Mourinho'nun niyeti sorgulanıyor. Derbide skoru hocalar belirledi. Kadıköy'de oynanan derbide sonucu belirleyen en önemli faktör, iki teknik direktörün aldığı kararlar oldu. Beşiktaş Teknik Direktörü Solskjaer, daha önce Galatasaray'ı yendiği 4-6-0 dizilişine benzer bir sistemle sahaya çıktı. Mücadeleci 8 orta saha oyuncusu ve önlerinde Gedson Rafa ikilisiyle hem oyunu kontrol etti hem de fırsatları değerlendirdi. Kazanmayı bildi. Ancak Fenerbahçe cephesinde işler tam tersine gitti. Mourinho'nun kadro seçimi ve oyuncu görevlendirmeleri adeta rakibin işini kolaylaştırdı. Beşiktaş'ın sol kanadında sahaya çıkan Emrecan, 20 ve Mustafa, 18 gibi deneyimsiz gençlerin karşısına sağ açık olarak Szymanski'yi koymak şaka gibi bir tercihti. Bu karar tek başına değil, Mourinho'nun son dönemdeki 3 temel tutumu ciddi soru işaretleri yaratıyor. Sezon boyunca üçlü savunmayla başarılı bir grafik çizerken, kritik maçlarda ısrarla dörtlü savunmaya dönmesi istikrarı bozdu. Beşiktaş maçında da dörtlü savunma tercih edildi ve takım darmadağın oldu. Dzeko Nesyri veya Dzeko Talisca gibi formüller sonuç verirken, verimsizliği defalarca kanıtlanan Talisca Nesyri, forvet hattına bir kez daha şans verilmesi akıl alır gibi değil. Kayseri maçında Mert Müldür'ün sol bekte büyük sıkıntılar yaşadığı ortadayken, aynı pozisyonda onu yeniden oynatmak ve yine bedel ödemek anlaşılır değil. Tüm bu tercihler bir araya gelince, Mourinho'nun saha içi kararlarının tesadüfi ya da hatayla açıklanamayacak kadar istikrarsız olduğu görülüyor. Bu da ister istemez, Mourinho gerçekten iyi niyetli mi sorusunu gündeme taşıyor.